Derece çok terlikti ya. Ya bu ne böyle yere yapışmış?
Ee, topuyla topuyla oyun oynuyor.
Sen bunu şeyden, sen bunu şeyden mi öğrendin? Sevgilinden mi öğrendin?
Topuyla oyun oynuyor. Sabahlar kız bunun yanına kadar geliyor. Ama bunda iş yok. Camdan bakıyor o kadar.
Ya.
Prens nereye böyle? Prens'in topu nerede? Prens'in topu burada. Bak. Çok tatlı ya. Tam bir futbolcu. Evet, Ronaldinho. Ronaldinho topun peşinde. Yaptı yine hareketlerini. Evet, uzaktan bakıyor. Evet. Koşturdu ama şaka yaptı topa. Evet, Prens. Evet, sanki düşmana yaklaşıyor. Popoyu sallamalar. O eliyle kaldırdı attı. Baba baba popoya. <laughs> Kedilerin hepsinde var bu popoyu sallamak. Niyeyse artık. Oo, yattığı yerden oynuyor artık. Level atlamış. Prens sen level mi atladın, yattığın yerden oynuyorsun? Hareketlere bak. Of, arkaya gittiler. Sesler geliyor. Neyse tamam.